RENKLERİN İNSAN PSİKOLOJİSİ ÜZERİNDEKİ ETKİLERİ. Duvarları kırmızı boyanmış bir odada otururken hiç kendinizi anlamsız şekilde gerilirken buldunuz mu? Peki denizin ya da gökyüzünün maviliğinde kaybolurken içinizde tarifsiz bir huzur hissettiğiniz zamanlar? Sanatçılar, mimarlar, tasarımcılar, reklamcılar ve daha pek çok sektör renklerin modu, ruh halini ve duyguları önemli ölçüde etkilediğine inanarak tüm çalışmalarını renklerin insan psikolojisi üstündeki etkilerine göre şekillendiriyorlar. Dünyaca ünlü ressam Pablo Picasso'nun da ifade ettiği gibi bir tabloyu boyarken kullanılan renkler tıpkı çizilen şekiller gibi duygulardaki değişimini takip ediyor. Renklerin güçlü bir iletişim aracı olduğunu, giydiğimiz kıyafetlerden evimizin duvarlarına kadar yaşamın her alanında tercih ettiğimiz renklerin iletmek istediğimiz mesajları aktarmada önemli birer araç olduklarını hepimiz bir yerlerde duymuşuzdur. Renklerle iletişim kurmak farkında olmasak da hayatımızın o kadar merkezinde ki çoğu zaman karşımızdaki insanla kurduğumuz ilişki, hatta nasıl hissettiğinizin de ötesinde içgüdüsel olarak gelişen fizyolojik tepkilerimiz bile maruz kaldığımız renklere göre şekillenebiliyor. Öyle ki pek çok bilimsel araştırma belirli renklerin kan basıncını arttırma, metabolizmayı hızlandırma, göz kaslarını yorma gibi fonksiyonlarının olduğunu ortaya koyuyor. Peki renkler neden ve tam olarak ne şekilde duygu dünyamızı ve davranışlarımızı bu kadar etkileyebiliyor? Hangi rengin hangi duyguyu ve davranışı tetiklediği nasıl bilinebiliyor? Renklerin insan psikolojisi üstündeki etkilerini gelin biraz daha yakından inceleyelim. İngiliz bilim insanı Sir Isaac Newton bundan yaklaşık 350 yıl önce saf beyaz ışığın bir prizmadan geçtiğinde gözle görülür şekilde farklı farklı renklere ayrıldığını keşfetti. Newton bunun yanı sıra her bir rengin tek bir dalga boyundan oluştuğunu ve başka renklere ayrılamayacağını da fark etti.
Bilim dünyasında heyecanla karşılanan bu keşifler Newton'un çalışmalarının üstüne yapılan deneylerle birlikte bu renkli ışıkların başka renkler oluşturmak için birleştirilebileceğini gösterdi. Örneğin kırmızı ve sarı ışık bir araya geldiğinde turuncu rengi oluştururken yeşil ve magenta gibi bazı renkler bir araya geldiğinde birbirini nötrleyerek beyaz bir ışığa dönüşüyordu. Renkler her ne kadar insanlığın başlangıcından beri hayatımızda olsa da ikonik ressamların elinden çıkmış binlerce yıllık tablolarda ahenk içinde dans etseler de bilim dünyasının dikkatini çekmesi ve bilimsel yöntemlerle incelenmesi aslında bu ışık deneylerinden sonra başlıyor. Renklerin görme duyumuzla algılayabildiğimiz her yerde bizimle olduğu gerçeği göz önüne alındığında renk psikolojisinin de bilim dünyasında önemli bir yerinin olduğunu düşünebiliyoruz. Ancak şaşırtıcı bir şekilde renklerin insan psikolojisi üzerindeki etkileri üzerine yapılmış oldukça sınırlı sayıda araştırma bulunuyor ve bu araştırmaların büyük bir çoğunluğu renklerin psikolojik durumumuzu nasıl etkilediğini analiz etmeye değil, pazarlama ya da mimarlık gibi uygulamalı alanlarda nasıl kullanılabileceğine dair yüzeysel çalışmalardan öteye gidemiyor. Renk psikolojisi farklı alanlardaki uygulamalarıyla aslında disiplinler arası çalışılan bir konu ve pazarlama, sanat, tasarım ve mimari gibi alanlarda yüzeysel de olsa renklerin insan psikolojisi üzerindeki etkilerine dair çıkarımlara rastlayabilmek mümkün. Renklerin insan psikolojisi üzerindeki etkileriyle ilgili kesin yargılar sunabilen bilimsel araştırmaların eksik olmasının en önemli sebeplerinden biri klişe bir tabirle renklerin ve zevklerin tartışmaya açık olmaması. Yani hangi rengin bizde nasıl bir duygu uyandırdığı tamamen kişisel deneyimlerimizle, o renkle ilgili anılarımızla ve o renge atfedilmiş kültürel sembollerle alakalı. Örneğin beyaz renk birçok batı kültüründe saflığın ve masumiyetin sembolüyken rotamızı doğuya çevirdiğimizde yasın ve acının rengi olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu nedenle de beyaz kıyafetler giymek ya da bembeyaz eşyalarla dolu bir odada bulunmak bazılarımıza huzurlu ve güvende hissettirirken Bazılarımız için travmatik bazı anıların tetikleyicisi olabiliyor. Ya da çocukluğunuzda anneniz size sarı bir elbise giydirdiyse ve okuldaki tüm çocuklar sizinle dalga geçtiyse yetişkinliğinizde sarı renkte minicik bir obje görmek bile kendinizi gergin hissetmenize neden olabiliyor. Renklerin hayatımızda bu kadar önemli bir yerinin olması şüphesiz bedenimiz ve zihnimiz üzerinde önemli etkilerinin olmasından kaynaklanıyor. Renklerle ilgili algılarımız her ne kadar çoğunlukla öznel olsa da bazı spesifik renklerin kültürden ya da geçmiş deneyimlerden bağımsız olarak tüm insanlarda aynı hisleri uyandırabileceği düşünülüyor. Siyah ve beyaz arasında bulunan renk spektrumu sıcak renkler ve soğuk renkler olarak ikiye ayrılıyor. Renk spektrumunun kırmızı alanındaki kırmızı, turuncu ve sarı sıcak renkler olarak biliniyor ve sıcak renkler samimiyet ve rahatlık duygularından öfke ve saldırganlığa kadar uzanan farklı duyguları tetikleyebiliyor. Spektrumun mavi yarısındaki mavi, mor ve yeşil ise soğuk renkler olarak tanımlanıyor. Soğuk renkler sakinlik ve huzur gibi pozitif duyguların yanı sıra üzüntü ve umursamazlık gibi negatif duygularla da özdeşleştiriliyor. Gelin bu renkleri ve maruz kaldığımızda psikolojimizi nasıl etkilediklerini biraz daha yakından inceleyelim.